Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün kısmetse Bakara suresinin otuz sekizinci ayetini kırk sekizinci ayetine kadar okuyacağız kısmetse. Bismillahirrahmanirrahim. Dedik ki, hepiniz cennetten inin. Eğer benden size bir hidayet gelir de her kim hidayetime tabi olursa onlar için herhangi bir korku yoktur ve onlar üzüntü çekmezler. İnkar edip ayetlerimizi yalanlayanlara gelince onlar cehennemliktir. Onlar orada ebedi kalırlar. Ey İsrail oğulları! Size verdiğim nimetlerimi hatırlayın. Bana verdiğiniz sözü yerine getirin ki ben de size vaat ettiklerimi vereyim. Yalnızca benden korkun. Elinizdekini, Tevrat'ın aslını tasdik edici olarak indirdiğime, Kur'an'a iman edin. Sakın onu inkar edenlerin ilki olmayın. Ayetlerimi az bir karşılık ile satmayın. Yalnız benden, benim azabımdan korkun. Bilerek hakkı batıl ile karıştırmayın, hakkı gizlemeyin. Namazı tam kılın, zekatı hakkıyla verin. Rükû edenlerle beraber rükû edin. Ey bilginler! Size kitabı, Tevrat'ı okuduğunuz gerçekleri bildiğiniz halde insanları iyiliği emredip kendinizi unutuyor musunuz? Aklınızı kullanmıyor musunuz? Sabır ve namaz ile Allah'tan yardım isteyin. Şüphesiz o, sabır ve namaz, Allah'a saygıdan kalbi ürperenler dışında herkese zor ve ağır gelen bir görevdir. Açıklamamız, ayette geçen sabırdan maksadın oruç olduğu söylenmiştir. Oruç ve namaz imanı takviye eder, nefsin kibrini kırar, tembelliği ve uyuşukluğu giderir, zor işler karşısında insanı güçlü kılar.
Taberani'nin rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zor bir işle karşılaşınca hemen namaz kılardı. Allah'a saygıdan kalbi ürperenler diye tercüme edilen haşiin zümresine namaz kılmak, oruç tutmak, sabırlı olmak, her yerde ve her zaman gerçekleri söylemekten çekinmemek zor gelmez. Zira onlar Allah sevgisi ile kalpleri dolmuş kimselerdir. Onlar kesinlikle Rablerine kavuşacaklarını ve ona döneceklerini düşünen ve bunu kabullenen kimselerdir. Ey İsrailoğulları! Size verdiğim nimetimi ve sizi bir zamanlar cümle aleme üstün kıldığımı hatırlayın. Bu ayetin açıklaması. Kendi içinden peygamber gönderilen millet, o anda diğer kavimlerden üstündür. Zira Cenab-ı Allah, milletler arasından o kavmi ve onlardan da o şahsı seçmiştir. Dolayısıyla önce peygamber, sonra ailesi, daha sonra da milleti bir şeref kazanmıştır. İçinden peygamber gönderilen milletin bir yönden üstünlüğü vardır. Diğer yönden de sorumluluğu daha fazladır. Nitekim bu ayette üstünlüğü bildirilen Beni İsrail hakkında aynı surenin altmış birinci ayetinde onların zillet ve meskenete duçar oldukları, Allah'ın gazabına maruz kaldıkları anlatılmıştır. Öyle bir günden korkun ki, o günde hiç kimse başkası için herhangi bir ödemede bulunamaz. Hiç kimseden Allah izin vermedikçe şefaat kabul olunmaz, fidye alınmaz. Onlara asla yardım da yapılmaz. Sadakallahül azim. Azim olan Allah doğruyu söyledi.